Yüreğine ferahlık versin babam. Gamlı gözlerin çağlar babam. Balan sana kurbandır.
Yadıma rahmet peygamberi düştü. Ümmetinin halini gördükçe kim bilir nasıl acı çekiyordur. Kim bilir gönlü ne kadar inciniyordur. Haçlılar, Moğollar nice Müslümanın kanını döktü. Namusumuzu kirletti. İzzetimizi incitti. Esaret fikri yüreklere hükümran oldu. Hele Müslüman gönüllerini istila eden kin, nefret, hıyanet, iftira, şehvet. Aman Allah! Aman Allah! Ümmetinin bu hali Efendimiz'i ne kadar kederlendiriyordur. Onca çileyi, onca zulmü bunun için mi çekti? Ümmeti Rabbine huzurla ibadet etsin diye nice belalara bunun için mi göğüs gerdi? Nice yoldaşını bu hal için mi feda eyledi? Ya Müslümanın Müslümana ettiği? Mezhepler ayrı diye birbirlerini katlederler. Zulme karşı ittifak kuramazlar. Yarın mahşer gününde ümmetim, ümmetim diyen Efendimizin yüzüne nasıl bakacağız kızım? Ha? Nasıl?